Çevimlilik yani yaşamımızda söz konusu. Şimdi Mitir ben tabii bunu da dediğiniz. şeyden de girebilirim. Evvela şöyle bir şeye giriş yapabiliriz. Ee, kadınların aklının eksik olduğu şeklinde birçok toplumun kültürel kodlarında böyle bir yargı var. Sadece İslam denilen yani, bir süreç onda var. var, oluşmuş böyle bir yargı, Hı -hı. oluşmuş İşte saçı uzun, aklı kısa dememiz, yani işte demin dedim boşuna akçada jens karabota dediğimiz, yani kadın işte böyle demek. Bunların hepsinin altında kadının aklını ve olaylara yaklaşımını bir küçümseme var. Ama bizim düzeltmemiz gereken şey başlangıçta bu İslam'da var mı kısmı? Çünkü İslam'la ilgili yanlış bir algı var. Şimdi şunu çok rahatlıkla söyleriz. Servet Hocam çok güzel şekilde ayeti ortaya koydu. Kur'an'a baktığınızda Kur'an üstünlüğü takvada, takvada veriyor. Ve insanların sorumlu olmasını herkes bir şartını akıllı olması yani aklı başında olmasına vermiştir. Erkeklerle kadınlar eğer ki eşit şekilde dinden sorumlarsa o zaman baştan kadınların ...aklen geri olduğu şeklinde beklentisi... ...İslam'ın imtihan olgusuna terstir. Yani Kur'an'ın içinden de buna bir atıf yoktur. Peki İslam toplumlarında Kur'an'da yok ama... ...kadınların aklının eksik olduğuna ilgili atıflar var mı? İşte ne yazık ki var. Bizim Kütüb-i Sitte'ye de gitsek, Buhariye'de, Müslüme'de gitsek... ...işte burada... ...Ali Osman Ateş Hocam'ın kitabı var açtım. Bu konuda merak edenler, Hidayet Hocam'ın ben doktora tezini kitaplaşmış halini okudum... ...onu da mutlaka okumalarını tavsiye ederim... Kur'an'a aykırı bir şekilde uydurulmuş geniş bir hadis külliyatı var. Oralardakilere bakarsanız böyle en sayık denilen hadis kaynaklarında kadınların aklen ve dinen eksik oldukları artı cehennemin de çoğunu kadın olduğu şeklinde rivayetler var. Yani Kur'an'a aykırı da bir gerçekten uydurulmuş din var. Bu uydurulmuş din kadın öyle bir başlatıyor ki kadın doğdu daha doğdu ufak çocuk. Kız çocuğuysa onun idrarını iyice yıkayarak temizleyebiliyorsunuz. Çocuğun erkek olursa üstüne biraz su atarsanız temizleniyor. Başlangıçtan çoğu cehennemliklerden olma ihtimali var kızsa. Buradan başlıyor bir eksiklik. Aklı eksik, dini eksik. Başlangıçtan buradan başlıyor. Ondan sonra evlenince babası ancak izin verirse evlenebiliyor. Kocasıyla evlendiğinde kocasından izin almadan... Dikkat edin bu söylediğimde çoğu işte bizim muteber denilen hadis kaynaklarından geçiyor. Kocasından izin almadan babasınınla bile görüşmeye gidemiyor. Ki öyle bir hadis uydurmuşlar ki Kur'an'a tamamen ters. Kadın kocasından izin almadan babası hastaysa bile onu ziyarete gidemiyor. Sonra babası vefat ediyor. Kocasından izin almadan onun bile cenazesine gitmesi mümkün değil. Bu şekilde hadisler uydurmuş. Şimdi tabii bunların... Biraz kendilerine göre ayarlamışlar. Hayır ama buradaki şeyi yakalamak <laughs> lazım. Bu hadisler başlangıçta hani akla vicdara ters olmasından önce Kur'an'a da ters. Kur'an'da böyle en temel böyle ahlaki hikayelerden bir tanesi, insanların kendi anne babasının ihtiyaçlarında onlara yardımcı olması, onların yaşlılık döneminde onlara destek olması. Bu Kur'an'ın her yerinde çok rahatlıkla rastlayacağımız temel bir ilke. Bu kadar Kur'an'i temel ilkeye aykırı bir şekilde bile hadisler uydurulmuş ve bunlar bizim en muteber kaynaklarımızda yer almış. Öyle hadisler var ki diyor ki kadınlara sorun, ...sonra aksini yapın, danışın... ...ama ne derlerse aksini hmm. yapın... ...kadınlara muhalif edin... ...yani bir kadından en iyi yararlanacağınız şey... ...ona fikrinizi sormak bu anlayışa göre... ...yani bunun tersi nasıl olursa... ...kadın olsa, idareci olursa ümmet için yer altında yaşamak... ...yer üstünde yaşamaktan hayırlı bir tarzı... Bu, ...yaklaşımlar... ...yani Kur'an'a ters olan ciddi bir rivayet kültürümüz var... ...biz şimdi desek ki yani İslam'da yok desek... birileri bunları karşımıza koyar ama... ...Servet Hocam'ın dediği bir ayrımı yapmamız ondan önemli... ...yani... Kur'an'ın anlattığı bir kadınla üstünlüğü koyanla bu hadis literatüründe ve demin yarımdaki e, yanımdaki iki hanım da dikkat çekti. Bu fıkıh literatürünün yol açtığı, karar verdiği bir kadın olgusu arasında dağlar kadar farklı. Bunlardan bir tanesine bir bakıyorsunuz kadın namazı bozuyor. Niye? İşte namazı bozanlar sayılıyor. İşte köpek, domuz, işte tipi şeyler. Bir tanesi de kadın. Diğer teki de bakıyorsunuz uğursuz olan şeyler sayıyor. Bir tanesi kadın. Bunlar literatürde var. Peki hadis literatüründe, tamam Kur'an'a bunlar aykırı, hadis literatürü hep böyle mi? Değil. Bunların aksine şeyler de o literatürde var. Ama bizim fıkıh otoriteleri ve diğer otoriteler aksin olanlara gözlerini yumup bu, bunları seçmiştir. Aksin olanlara bir bakıyorsunuz Hazreti Ayşe siz yani kadınlar yine öyle köpekle ee, falan benzetmeye çalıştığınız zaman... ...ben peygamberin önünde duruyordum, işte namazı bozulmuyordu. Ben önünde uyurken namaz kılıyordu diyor. Veyahut da işte... O diğer hadise karşı, uğursuzluğun kadında olduğunu ve işte e, atta evde olduğunu söyleyen hadise karşı, peygamberimiz bu cahiliyenin adetidir diye anlatırken, bunlar yarım yamalak söylediği sözleri rivayet etmişler, böyle bir şey yok diye. Yine orada bir kadın bunları... tamam hocam bunlar İslam'da var, peki İslam'da, İslam'da is Kur'an'da yok hayır, da, Tamam hayır, İslam literatüründe, tarihine girmiş. Peki, o mantık nereden geliyor? O kültür nereden geliyor? Sadece İslam'da olmayan Nedeni yani. çok basit. Kur'an geldiği zaman, Cahiliyedeki birçok şeyin kafasına balyoz gibi vurdu, onları sildi attı. Ama bu Kur'an bir ideoloji olarak, fikir olarak yaptı. Kur'an herkesin kalbine girip de yüzde yüz kalbini insanların değiştirmedi ki. Ne yaptı insanlar? Cahiliyeden kalan birçok adeti hortlattılar. Bir, bence eski cahiliyenin o kadına bakışı İslam'ın içine girdi. Diğer taraftan e, cahiliyenin dışında daha sonradan İslam'a Hristiyan Yahudi toplumlarından da çok geçenler oldu. Ve burada özellikle İsrailiyatla yani Yahudi hikayeciliğiyle oralardaki kadına, kadını ikinci sınıf gören, yani kadına e, gerçekten güç alanlarında hiçbir rol biçmeyen anlayış da İslamiyetin içine çekildi. Bir bakıyorsunuz bakın bir tabakat kitaplarına gitseniz, hadis kitaplarına gitseniz kadınlar emin olun her işte var. Orada bir bakıyorsunuz mesela kadın berberlik yapıyor. Yani kadın, erkek de o kadar iç içe. Buhari'ye giderseniz bakın. Yani en sahih denilen da var. Orada kitaplarda kadınların savaşta hemşirelik, doktorluk gibi vazifeler yaptığı var. Ticaret yaptığı var. En meşhur örneği peygamberimizin eşi ama diğer hanımların da koku ticareti veya o dönemin ticaretine varsa yaptığı var. O dönemin üretiminde işte kumaş, deri gibi üretimler var, bunları kadınların da yaptığını görüyoruz. Yani oradaki meslek dallarına tamam ticaret erkekler daha tamam geniş ya, olabilir bunlar ama bunlar var tamam. Bunlar hayır hayır bizim. ama bunlar Peygamberimizin döneminde o tabakat kitaplarında diğerlerinde okuyorsunuz da sonraki dönemlere bir geliyorsunuz öyle bir hadis uydurulmuş ki bunların yanında kadınları evin içinde bile manzaralı odada oturmayın. Yani kadın camiye bile gitmemesi gereken. Evin içinde de öyle dışarıya bakan odalarda oturmaması lazım. Evin içinde bile hapis gibi bir yerde oturması gereken ee, bir var. Ayrı öyle bir hadisler duydurmuş ki kadını aç bırakın, güzel giysi onlara vermeyin ki sokağa çıkma iştah kabarmasın diye de bir literatür uydurulmuş. Yani bir bakıyorsunuz o tabakat kitaplarındaki hadis kitaplarını anlatan hayatın her tarafındaki aktif kadın bir yerde bir bakıyorsunuz birkaç yüz sonra gittikçe gittikçe azala azala Tamamen eve kapanması, ne kadar eve kapanırsa o kadar takva, ne kadar çok işte... Tabii hangi kadın Caner Bey? Efendim? Hür kadın bakın. Tabii. Hür kadın. Tabii. Köle kadınlar için böyle bir kısıtlama yok. Ve...